Merhaba arkadaşlar. Matematik birinci ünite ikinci testte yine sizlerle birlikteyiz. Testlerimizin seviyesi giderek e, zorlaşmaya başlayacak. Amacımız da bu zaten. E, basitten yeni nesil sorulara doğru gideceğiz. İkinci testimize başlayalım hemen. Arzu ile Melike beraber oynamak için bir oyun almışlardır. Bu oyunu kendilerine verilen görevlerini yerine getiren oyuncular tamamlayacaklardır. Arzu'nun görevi iki ve üç sayılarına tam bölünebilen kutulara bayrak bırak. Melike'nin görevi yüz kırk dörtün çarpanlarına bayrak bırak. Arzu ve Melike oyunu tamamladıklarına göre oyun sonunda kaç kutuda iki bayrak vardır arkadaşlar? Bir EBOB sorusu, ortak bölen sorusu arkadaşlar. Şimdi Arzu'nun görevi arkadaşlar iki ve üçün katıysa o zaman Arzu altı ve altının katları olan kutulara bayrak bırakacaktır. Melike'nin görevi ise arkadaşlar, Melike'nin görevi ise yüz kırk dörtün pozitif çarpanları arkadaşlar. Pozitif çarpanlarına bayrak bırakacaktır. İkisinin aynı kutuya bayrak bırakması için bu sayının hem altının katı hem de yüz kırk dörtün çarpanı olması gerekiyor. Dolayısıyla yüz kırk dörtün çarpanı olacak ve altının katı olacak sayılara bakacağız arkadaşlar. Bunlar da arkadaşlar altı, on iki, on sekiz, yirmi dört, otuz altı, kırk sekiz, yetmiş iki diyecektim. Yalnız bitiş noktası yetmiş olduğu için yetmiş iki alamayacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane kutuya arkadaşlar ikişer tane bırakılacaktır. Çünkü bu sayıların hepsi hem yüz kırk sekizin katı pozitif çarpanı hem de arkadaşlar altının bir katıdır. Gelelim ikinci sorumuza. <clears throat> Serpil on bir santim uzunluğundaki dikdörtgen biçimindeki bir kartonu altı saniyede kesebilmektedir. Yani yukarıda görmüş olduğunuz gibi on bir santimi altı saniyede kesebilmekteymiş. Buna göre kısa kenar uzunluğu on beş santim ve dokuz santim olan dikdörtgen biçimindeki kartonu eş karelere, eş karelere ayırması en az kaç saniye sürer? Şimdi arkadaşlar bir kere bizden istediği şey şunu arkadaşlar eş karelere bölmek. Eş karelere bölmek için o zaman dokuz ve on iki, on beşin E B O B'unu alacağız. dokuz ve on beşin arkadaşlar E B O B'u üçtür. O zaman benim karemin her bir kenar uzunluğu üç santim olacaktır. Şöyle düşündüğüm zaman şunu şöyle ve şöyle ayırırsam arkadaşlar üç, altı, dokuz olacak şekilde. Şunu da arkadaşlar üç, altı, dokuz, on iki ve on beş. Bu şekilde arkadaşlar ben eş kareler oluşturmuş oluyorum. Şimdi ben yatay iki kesim yapıyorum arkadaşlar. Dikey ise toplamda dört kesim yapıyorum.
Burada biraz da oran orantı sorusu var arkadaşlar. on bir santimetreyi altı saniyede kesiyorsam on beş santimetreyi arkadaşlar kaç saniyede keserim? Bu arttığı için bu artacaktır. Doğru orantı vardır. Çapraz çarptığım zaman on bir çarpı x eşittir on beş çarpı altıdan x eşittir arkadaşlar doksan bölü on bir. Bu bir tane on beş santimlik kesim süresi saniye cinsinden arkadaşlar. Yalnız ben iki tane on beş santimlik kesim yapmışım. O zaman yatayda benim geçecek olan sürem arkadaşlar, yatay diyorum. Yatay. iki çarpı doksan bölü on bir saniye, yani yüz seksen bölü on bir saniye olacaktır arkadaşlar. Dikeye geldiğim zaman yine aynı orantıyı bir daha oluşturuyorum burada. on bir santim altı saniye ise dokuz santim kaç saniye olacaktır? Azalma var. Azalma olacaktır. Yine doğru orantıdan arkadaşlar. Buradan da on bir çarpı x eşittir elli dörtten arkadaşlar x eşittir elli dört bölü on bir olacaktır. Yalnız benim dikey arkadaşlar, dikey dört tane kesim yapmışım. O zaman dört çarpı elli dört bölü on bir olacaktır arkadaşlar. O da on altının altısı elde var bir. iki yüz on altı bölü on bir olacaktır. Toplam geçen süre arkadaşlar yüz seksen bölü on bir saniye artı iki yüz on altı bölü on bir saniye. O da arkadaşlar üç yüz doksan altı bölü on bir saniye olacaktır. Bu da arkadaşlar otuz altı saniyeye eşit olmuş olur. <clears throat> Üçüncü sorumuza geldiğimiz zaman siz de şöyle bir görün bakın. Yukarıdaki reklam panolarına sırasıyla yanıp sönen lambalar koyulmuştur. Birinci panoda her sekiz saniyede bir sırasıyla kırmızı, beyaz ve sarı renkte lambalar yanmaktadır. İkinci, ikinci panoda ise her on saniyede bir sırasıyla yeşil, mavi ve mor renkte lambalar yanmaktadır. Yukarıdaki gibi birinci panoda kırmızı lamba, ikinci panoda ise mavi lamba aynı anda yanmaya başlamıştır. Bundan sonra ilk kez aynı anda hangi lambalar yanar? Şöyle yapalım. Birinci pano ve de arkadaşlar ikinci pano diyelim. Şimdi sırasıyla kırmızı, beyaz ve sarı. Kırmızı, beyaz ve sarı. İkinci <coughs> panoda ise yeşil, mavi ve mor. Yeşil, mavi ve de mor diyelim arkadaşlar. Şimdi bunlar sekiz saniye arayla yanıp sönmekte. Bunlarsa arkadaşlar on saniye. Şu buradaki bilgiye göre birinci panoda kırmızı lamba yanarken, kırmızı lamba yanarken ikinci panoda ise mavi lamba yanmaktadır arkadaşlar. Bundan sonra e, diyor ilk kez aynı anda hangi lambalar yanar? O zaman sekiz ve onun ekokunu alırız arkadaşlar. Ekok sekiz ve on eşittir kırk arkadaşlar. O zaman arkadaşlar kırk saniye sonra tekrar bunlar birlikte yanıp sönecekler. kırk saniye sonrasını aldığım zaman sekiz, on altı, yirmi dört, otuz iki, kırk, kırk sekiz. kırk saniye sonra arkadaşlar sarı yanacaktır. Çünkü kırk saniye sonra kırk sekiz olacaktır. on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış dediğimde arkadaşlar on, yirmi, otuz, kırk, kırk saniye sonra mor yanacaktır. Yani sarı ve mor olacaktır. Doğru cevap Ceyhan arkadaşlar. Dördüncü soru. Bir veri grubun aritmetik ortalaması gruptaki sayıların toplamının veri sayısına oranı ile bulunur diyor arkadaşlar. <clears throat> K bir doğal sayı olmak üzere sekiz yüz elli sekiz çarpı K sayısı çarpma işleminin sonucunda elde edilen sayının asal çarpanlarının tek olanları ile bir veri grubu oluşturulmuştur. Yani şunun tek çarpanlarıyla bir veri grubu oluşturulacak. Bu veri grubun elemanlarının aritmetik ortalaması on bir olduğuna göre K sayısının alabileceği en küçük değer hangisidir? Şimdi arkadaşlar sekiz yüz elli sekizi önce bir çarpanlarına ayırdığımız zaman sekiz yüz elli sekiz arkadaşlar iki çarpı üç çarpı on bir çarpı on üç olacaktır. Burada benden istediği şey tek çarpanlarıyla bir veri grubu oluşturulacak ve bunun içerisinde K sayısı da var. O zaman arkadaşlar veri grubun aritmetik ortalamasında bana on bir verdiyse aritmetik ortalamayı bulmaya yönelik şu işlemi yapacağım. üç artı on bir artı on üç bir de K sayısını eklediğimde toplamda dört sayım olmuş oluyor. Ve bunun aritmetik ortalamasını almak için dörte bölüp on bire eşitlemiş olacağım arkadaşlar. Bunları topladığım zaman yirmi yedi artı K eşittir kırk dört olacaktır. K sayısı buradan on yedi olmuş olacaktır. Doğru cevabımız Denizli arkadaşlar. Beşinci sorumuza baktığımız zaman birden başka ortak böleni olmayan sayıları aralarında asal sayılar denir. üç A ve beş ve iki basamaklı sayılarmış. Bu sayılarla ilgili üç ile A aralarında asaldır. O zaman A sayısı için şunları söyleyebilir miyiz? üç ile A aralarında asal ise arkadaşlar A sayısı bir, iki, dört, beş, altı olamayacaktır. yedi, sekiz ve dokuz da olamayacaktır. beş ile B aralarında asalmış. O zaman B sayısı da arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş olmaz. altı, yedi, sekiz ve dokuz olabilir arkadaşlar. A ile B de aralarında asalmış. Bu bilgiler veriliyor. Buna göre altı çarpı A eksi beş çarpı B işleminin alabileceği en büyük değer hangisidir? Yani benden altı çarpı A eksi beş çarpı B'nin en büyük değerini istiyor. Bu durumda ben A'ya en büyük değeri vermeliyim. B'ye de en küçük. A'ya en büyük verebileceğim değer sekiz arkadaşlar. O zaman altı çarpı sekiz eksi beş çarpı B'ye de en küçük bir veririm. Hem sekiz ile bir aralarında asaldır arkadaşlar. kırk sekiz eksi beşten arkadaşlar kırk üç olacaktır.
Altıncı sorumuza baktığımız zaman arkadaşlar şöyle netlik kazandıralım görünsün. dört yüz yirmi metre uzunluğundaki bir yolun bir tarafı aşağıdaki gibi iki çeşit kaldırım taşıyla döşenecekmiş. Döşenecek kaldırım taşları kırılmayacağına ve yolda boşluk kalmayacağına, kırılmayacağına ve yolda boşluk kalmayacağına göre kaldırım taşlarının uzunlukları aşağıdaki hangisi olamaz diyor arkadaşlar. Şimdi benim şu mesafem, şu uzunluğum arkadaşlar dört yüz yirmi metreymiş. dört yüz yirmi metreymiş. Ve bir mavi bir sarı yerleştirecekmişim. Bu sıra bozulmayacak ve bunlar kırılıp düşmeyeceklermiş. Şimdi arkadaşlar o zaman bu ikisinin toplamının dört yüz yirminin katı olması gerekiyor. Yani yirmi iki ile yirmiyi ben topladığım zaman kırk iki edeceklerdir arkadaşlar. kırk iki dört yüz yirminin bir katı olacağı için on tane mavi on tane de sarı kullansam dört yüz yirmi sayısını elde edebilirim. A şıkkını eleyebiliriz. yirmi beş ve on beş topladığımız zaman yine kırk olacaktır. kırk sayısı da dört yüz yirminin bir katı olduğu için bu da bu kurala uyacaktır arkadaşlar. on beş ve on üçü topladığımız zaman arkadaşlar yirmi sekiz, yirmi sekiz de arkadaşlar dört yüz yirminin bir katıdır. Yalnız yirmi sekizde on beş topladığımız zaman kırk üç olacaktır. kırk üç olduğunda dört yüz yirminin bir katı olmayacağı için bu şekilde bir döşeme arkadaşlar yapamayacağımız için cevap kesinlikle Denizli olacaktır. <clears throat> Yedinci soru. Şöyle görünsün. Bir sınıftaki kırk öğrenci ile bir etkinlik yapılmıştır. Bu öğrencilerin her birinin eline birer kart verilmiştir. Bu kartların her birine birden kırka kadar olan sayılardan biri yazılıdır. Öğrenciler yüzleri öğretmene dönük olacak şekilde kartlardaki sayılara göre küçükten büyüğe doğru sıra girmişlerdir. Öğretmen öğrencilerine sırasıyla aşağıdaki komutları vermiştir. Elindeki kağıtta yazan sayı dörtün katı olanlar arkasını dönsün. <coughs> Birinci komutumuz bu. İkinci komutumuz arkadaşlar elindeki kağıtta yazan sayı üçün katı olanlar arkasını dönükse önünü, önü dönükse arkasını dönecekmiş. Şimdi şöyle yapalım. Bir dörtün kat, katlarına bakalım arkadaşlar. dörtün katlarında dört, sekiz, on iki gidiyor böyle kırka kadar. Peki kaç tane sayı vardır burada? dört parantezine aldığımız zaman bir, iki, üç, ona kadar gider. Demek ki burada on tane arkadaşlar öğrencimiz yüzünü arkaya döner arkadaşlar. üçün katlarına baktığımız zaman arkadaşlar üçün katları da üç, altı, dokuz, on iki, toplam en son otuz dokuz. Burada da arkadaşlar üç parantezine aldığımda bir, iki, üç, on üçe kadar gidecektir. on üç tane öğrencim arkadaşlar <clears throat> on üç tane arkadaşlar öğrenci arkasını dönmesi gerekiyor. Yalnız burada hem üçün hem dörtün katı olan sayılar vardır. Yani on ikinin katlarına bakacak olursak on ikinin katları arkadaşlar on iki, yirmi dört ve de otuz altı. Dolayısıyla burada üç tane öğrenci aslında arkasını tekrar yani dönmeyecek, geri dönecek arkadaşlar. Buradan arkadaşlar yedi öğrenci tekrar arkasını dönecek. Buradan da arkadaşlar on öğrenci arkasını tekrar dönüp öğretmene dönmüş olacak. Çünkü bunlar ortak sayılar. Döndüyse tekrar dönmüş olacak. Kuralımız öyle söylüyor. Toplamda on yedi tane öğrencinin yüzü öğretmene, e, arkası öğretmene dönük olmuş olacak. Bizden istediği yüzü öğretmene dönük olan öğrenci sayısıdır. Toplam kırk e, öğrenciden on yedi çıkarırsak arkadaşlar yirmi üç tane öğrencinin yüzünün öğretmene dönük olduğunu görebiliriz. sekizinci sorumuza geldiğimizde arkadaşlar şöyle siz de görün. Bir marangoz ustası uzunlukları yüz kırk dört santim ve yüz altmış iki santim olan kalasları eşit uzunlukta ayrı ayrı parçalara ayıracaktır. Bu marangoz her kesim işlemi başına beş T L almak için anlaştığına göre bu işten kazanacağı para miktarı en az kaç T L'dir? Burada arkadaşlar eşit uzunlukta olacak ve parça sayısı en az olacaksa o zaman bizden en büyük ortak böleni istiyor. Yani E B O B. E B O B yüz kırk dört ve arkadaşlar yüz altmış iki on sekizdir. O zaman yüz kırk dört santim uzunluğundaki parçaları ben on sekiz on sekiz diye bölersem arkadaşlar sekiz parça oluşacaktır. Yalnız şu kalem şu an tek parça. İki parçaya bölmem için bir kesim yapmam yeterli. O zaman sekiz parça içinde arkadaşlar toplam benim yapacağım kesim sayısı yedi tanedir. Diğer uzunluğum yüz altmış iki. yüz altmış ikiyi arkadaşlar on sekize böldüğümde dokuz parça oluşacaktır. Yalnız dokuz parça için benim sekiz kesim yapmam yeterli olacaktır. Toplamda ben yüz kırk dört için yedi kesim, yüz altmış iki santim için de sekiz kesim, kesim, toplam on beş kesim yapıyorum arkadaşlar. Kesim başı beş T L olduğu için on beş çarpı beş benim toplam ödeyeceğim ücrete eşittir. O da yetmiş beş olacaktır. Dokuzuncu sorumuza geldiğimiz zaman yukarıda bir çarpma işlemi tablosu oluşturulmuştur. A, B, C pozitif tam sayı olmak üzere C'nin alacağı kaç farklı değer vardır? Tabloyu incelediğimiz zaman arkadaşlar A çarpı C'nin doksan olduğunu görüyoruz. A çarpı C doksan. B çarpı C yüz yirmi altı. B çarpı C de arkadaşlar yüz yirmi altı imiş. Yalnız benden burada C'nin alacağı kaç farklı değer vardır diyor. O zaman C sayısı doksan ve yüz yirmi altının arkadaşlar ortak katı olmak durumundadır. Şöyle yaptığımızda doksan ve yüz yirmi altıyı ortak çarpanlarına ayırdığımızda arkadaşlar ikiye böldüğümde kırk beş <clears throat> altmış üç, üçe böldüğümde arkadaşlar on beş, yirmi bir, yine üçe böldüğümde beşe yedi. Bundan sonra bölme işlemi yapmayacağım çünkü ortak çarpanlarına bakıyorum. C arkadaşlar ortak çarpanın içerisinde bir olduğu için bir olabilir. iki bir çarpandır. üç bir çarpandır. üç çarpı iki altı. üç kere üç dokuz ve dokuz çarpı iki arkadaşlar on sekiz de olabilir. Toplam bir, iki, üç, dört, beş, altı farklı değer alabilir arkadaşlar. onuncu sorumuza geldiğimiz zaman aşağıda üç çubuğu olan bir abaküs ile beş tane boncuk verilmiştir. Bu boncukların tamamı abaküsün çubuklarına yerleştirilerek üç basamaklı sayılar oluşturulacaktır. Aşağıdakilerden hangisi oluşturulacak sayılardan birinin asal çarpanı olamaz? Şimdi arkadaşlar beş tane boncuğu ben abaküse yerleştirdiğim zaman sayı oluşturduğumda bu sayının rakamları toplamı kesinlikle beştir. Örneğin ben buna beş tane, buna hiç, buna da hiç koymasam benim sayım beş yüz olmuş olur. Veya buraya dört, bir, <coughs> sıfır koyabilirim veya üç yüz yirmi koyabilirim. Yani ne koyarsam koyayım benim arkadaşlar rakamları toplamı, hangi sayıyı yerleştirirsem yerleştireyim rakamları toplamı arkadaşlar üçün katı olmayacağı için bu arkadaşlar bu ifadenin çarpanları kesinlikle üç olamayacaktır. Cevap Bursa.